Okullarda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü görünmez kılmaya çalışan her girişimi üzülerek ve onlar adına utanarak izliyoruz. Bu millet hiçbir zaman kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü unutmadı. Unutmayacak, Cumhuriyet ve değerleri ilelebet yaşayacaktır.
Milli Eğitim Bakanı olduğunu iddia eden Yusuf Tekin'e sadece şöyle sesleniyorum. Sayın Bakan, siz atamızı anmayın. Sizden isteğimiz atamızı anlayın. Anmaya bu kadar insanın bu kadar engele rağmen her gün sayısı milyonlara artan Mustafa Kemal'i izinden giden Cumhuriyet'in değerlerini, Cumhuriyet'in kazanımlarını ve Atatürk'ün beni görmek, cemalimi görmek değil, fikirlerimi görmek yaşatmaktır sözünü şiar eden ve o izle giden milyonlarca Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri saat dokuzu beş geçe siz ister okulların kapısına kilit vurun, ister her yere e, asker ve polis barikatı yığın, hiç fark etmez. Ne bizim gönlümüzden ne bu ulusun Atatürk sevgisinden vazgeçtiremezsiniz.
Anmamızı engellemeye çalışsa da ben inanıyorum ve görüyorum ki bütün gençlerimiz, bütün insanlarımız daha fazlasıyla Atatürk'ü anmaya, anlamaya ve onu yaşatmaya devam edecek. Biz bu zihniyeti kınıyoruz. Çünkü Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu ülkenin kurucusu ve kurtarıcısıdır. Ve gençliğe emanet ettiği bu ülkeyi gençlersiz kutlamaya çalışmaya, devam ettirmeye çalışan bu zihniyeti ben Çorum'dan kınıyorum. Yusuf Tekin'i istifaya çağırıyorum ve onun zihniyetinde olan bazı müptezeller oldu. Onlar da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e bir Fatiha'yı çok gören bir zihniyeti ben buradan kınıyorum. Onlara gereken cevabı hem sosyal medyada hem Gazi Meclisimizde gereken cevabı verdik. Vermeye de devam edeceğiz. Atatürk'ü ne kalbimizden silebilirsiniz, ne gönlümüzden silebilirsiniz. Biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün açmış olduğu çağdaş uygarlık düzeyinde ve onun ışığında yürümeye devam edeceğiz. Bunu da böyle bilsinler. Ben Çorum'dan Yusuf Tekin'i istifaya davet ediyorum. Çünkü o Atatürk'ün kurmuş olduğu cumhuriyete yakışmayan bir Milli Eğitim Bakanı'dır. Ve o zihniyet bu ülkeden gidene dek mücadelemiz devam edecek.